Part geldi şu an. Daha yeni gönderdim. Daha gönderildim bile bilmiyorum. Şimdi şu anda olduğum yerdeyim. E, korudu demiştik. Şimdi göstereceğim size. Şöyle bu ablamınki. Şey, arkasına esin yazacağım. Arkasına esin yazacağım. Tamam. Benimkisini de göstereceğim. Kuru bakın şöyle dokunuyorum şu an. Hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Olmasın da. Azıcık çok havalı gözüküyor. Mesela burada sarı var, turuncu var. Neyse. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bunu yaptım. Bayağı önceden yani yırtılmış gibi. Şurada, şurada bant var. Neyse bu bir tane daha yaparız belki bundan. Benimkisi burada. Benimkisi de bayağı iyi kurudu. Onunkisi yamulmuş azıcık şurada. Bakın oldu şimdi. Şöyle şu ucuna esin zeynep gündüz yapacağım. Tamam. Böyle ben kalp ekleyeceğim. Güzel oldu. Arkadaşlar bunu yapayım. Abone ol. Çok gözükmüyor. Heh, bakın şurası abone ol. Abone ol. Ve like at. Gözükmüyor çünkü. Part üçte görüşeceğiz. Çünkü saat hala geçmedi. Bir saat sonra. Deneyelim mi böyle? Bence kurudu bu. Ben bunu keseceğim böyle böyle bekleyin. Böyle kestim.